Arkadaşlar, ekranların en çok konuşulan aşk ve gerilim dizilerinden biri Eşref Rüya, ikinci sezonuyla geri dönüyor ve inanın ki bu sezon çok daha sert, çok daha dramatik olacak. Film çekim tahtası. İlk sezonu ile izleyiciyi ekrana kilitleyen dizinin ekibi, ikinci sezon çekimlerine başladı. Tims Bey'in yapımcılığını üstlendiği, Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın liderliğinde yürütülen projede yönetmen koltuğunda Uluç Bayraktar, senaryoda ise Ethem Özışık ve Lokman Maral bulunuyor. Ve tabii ki haberin en bomba kısmı, Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir, ikinci sezonun başladığını duyurmak için klaketle kameranın karşısına geçti ve özel bir çekim gerçekleştirdi. Sosyal medyada paylaşıldığı an, izleyicilerden gelen yorumlar adeta patladı. Heyecan dorukta. Ateş. Yeni sezonda neler olacak? İlk sezondaki yarım kalan hikayeler artık nihayet sahnelere taşınıyor. Eşref'in cezaevindeki hayatta kalma mücadelesi, dışarıda dönen intikam ve hesaplaşmalarla birleşiyor. Nisan'ın şöhret yolculuğu ise karanlık sırlarla dolu yeni tehlikeleri beraberinde getiriyor. Aşk, intikam, ihanet ve hayatta kalma mücadelesi, ekran başındaki kalbinizi sıkıca kavrayacak. Yeni karakterler, yeni gerilimler. İkinci sezonda dizinin evrenine katılan yeni karakterler, sadece Eşref ve Nisan'ın hikayesini değil, etraflarında şekillenen karanlık ilişkiler, güç mücadeleleri ve beklenmedik ittifakları da gözler önüne serecek. Bu sezon, Kanal D ekranlarında izleyiciye adeta nefes kesici bir deneyim sunacak. Arkadaşlar, hazırlanın, Eşref ve Nisan'ın yeniden kesişen kaderleri, ikinci sezonda çok daha şok edici, çok daha tutkulu ve inanılmaz sürprizlerle dolu. Bu sezon ekran başında olmayı bırakın, sosyal medyada da konuşacaksınız. Çarpışma sembolü.